Senden sonra 23 şehir gezdim, 3 kilo aldım, saçlarımı altı kez boyadım, dünya bilmem kaç 365 günde bilmem kaç dönümünü tamamladı. Darbe oldu, ihtilal oldu, barış gelmedi, savaş bitmedi. Seni özledim. İltica edecek tek yer bulamadım. Gittim her yerde senden bir nefes bıraktım. Belki yürürsün aynı sokakta. Ayak izime denk düşer ayak izin. Belki saçına değer nefesim. Belki sen de bir gün beni özlersin diye seni uzakta bıraktım. Seni uğurladım, sana kavuştum seni terk ettim Bilmem kaç kilometre yol gittim Evren kaydı sen sen göğüs kafesinden milim kaymadın